Hello Game. Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sonra ne yapıyoruz? Arkadaşlar bugün sizlerle beraber uzun süreden sonra YouTubers Life'da karşınızdayım. Evet beyler. Şimdi oyunumuza geçebiliriz. Evet arkadaşlar.
Lan. Ne yapıyorsun oğlum sen burada?
Hayır oğlum, YouTube videosu çekiyoruz. Hayır.
Oğlum böyle YouTube videosu mu çekilir?
Tabii canım. <laughs>
Oğlum yap bakayım bir daha girişi.
Hello Game. Hepinize tekrardan merhaba.
Yok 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 yok. Sen böyle olmaz, böyle olmaz.
Olmaz ya.
Böyle olmaz şimdi bak. Nasıl yapacağım biliyor musun?
Göster bakalım.
Neydi hacım senin kanalın ismi? Sen...
Gaming rotasyon. Hadi söyle söyleyebilirsin.
Gaming Rotasyon.
Evet.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim adım Gaming Rotasyon diyeceksin böyle.
Vay canına!
Oho, girişte çok geride kaldı. Klişe artık bunlar. Ve arkadaşlar bugün bugün yanımızda Enes var.
Klişe mi? Evet ben varım.
Enes var işte. <laughs> Şimdi arkadaşlar Enes'le ilk videomuzu çekelim. Gel kardeşim. Bak benim burada PlayStation beş değil bin iki yüz elli beş var bak.
Geldim hacım.
Görüyorsun. Bak şurada. Gel bak.
Hacı bu bir, birinci nesillere benziyor.
<laughs> Böyle yapmışlar. Kardeş sen de ne çekelim? Anasını oynattım. Geç bakalım tekrar E'ye bas. Ne hangi videosundan çekelim Enes? Kanka.
Hemen çekelim.
Evet arkadaşlar, benimki nah bu kadar. <laughs> Video konusu. Şimdi evet. Aslanım benim. Muhteşem bir video çıkarttık arkadaşlar. Eğer severseniz Enes'te videoları, Enes'te videolar daha çok gelir arkadaşlar. Şimdi güzel oğlum, oyunda bayağı kötüleşmişim lan ben. Dediğim anda yüzde doksan sekiz çıkarttım. Enes'ten ne yaptın? Kaç çıkarttın?
Yüzde yüz.
Anasının gözü. Ulan benim benim yirmi tane videom vardır.
Oğlum biz
Daha ben o kadar çıkartmamışım.
<laughs> hepsine tek attım biliyor musun?
Vay vay aslanım. Arkadaşlar üstte izlenmeleri görüyorsunuz. Bir, bir quad trilyon izlendik mesela şu an. yüz kırk trilyon izlendik falan. Abone aldık falan filan. Şimdi arkadaşlar benim burada iki tane şeyim var. Router, internet. Buna video dışı çıktı. Bunları anlatmaya gerek yok. Enes'cim gel şimdi. Enes götürüyor bizi. Enes beyefendi. Evet.
Gel gel gel.
Diyorum.
Ben seni Rizdans'a şey ya, <clears throat> eve götüreceğim ben seni.
Senin evine ben girebiliyor muyum?
Senin evin neresi lan?
Ne bileyim oğlum, ben de bilmiyorum ki. <laughs>
Bu ne lan?
Ha geldim.
Disco Club'da mıyız amına koyayım?
Ne bileyim oğlum, ben de ilk defa giriyorum evime.
Hoppa Gangnam
Hadi.
Oppan Gangnam Style.
Kardeş.
Dolap bomboş ya.
<laughs>
Fakir dolabı.
YouTuber'ların ilk dolabı boştur. Aç bakayım ne oynuyorsun? Yap bakayım video girişini hemen. Çek bir video.
Bir isim düşünmemiz lazım ama şimdi.
Düşünüyoruz. En clickbaitli, en çok izlenecek video içeriği.
Değil mi?
Evet. Yaz. YouTuber'lar neden bu kadar çok çalıyor? Aşırı mantıklı değil mi oğlum işte?
He?
YouTuber'lar neden bu kadar çok çalıyor yap video başlığını.
Çok çok, <laughs> çok çalıyorlar ya.
Evet. Herkes birbirinden.
Hele bir tane gaming rotasyon var. Her şeyi çalıyor.
Abi oğlum o şerefsizin önde gideni o ya.
Ta, ta, o.
<laughs>
Tam tam
Kardeş hadi bakalım ilk videonu at. Hemen hızlı bir şekilde gel. Abone olun buna kanalına arkadaşlar. Arkadan çıkıyor muyum ben? Birazcık koltuğuna
ar, ar, arkadan öyle hareket yapma da.
yapmıyorum yapmıyorum. Alt tarafı koltuğuna dayıyorum. Tamam.
Adam oğlum.
<laughs>
Adam iyice yokluktan bizi elden geçirecek ya.
Hadi oğlum ne yapıyorsun sen? Bir gün arkadaşlar burada başlamıştık.
Ama video çekme ekranını vermemişler ya. Böyle keşke kendimiz konuşsak, şey falan yapsak. Konuşsak, sunsak videomuzu.
Ve o piç kim lan? En çok kazanan o mu lan? Ha beş yüz altmış bir galiba. Ulan bizi nes- nasıl bir server'e soktun Enes?
Ne bileyim ya.
Hadi Enes gel.
Geliyor.
Hayır ben... Evet arkadaşlar bugün sizlerle beraber bu kadar artık şey yeter, konuşma yeter. Arkadaşlar bilgisayarımızı geliştireceğiz. İnşallah tabi uygun bir şey bulabilirsek. Şimdi buradan arkadaşlar geçiyoruz. Bayağı değiştiremiyoruz. Biz zaten en üst model şeyi kurmuşuz arkadaşlar galiba. beş quad
Oğlum sen, sen, sen oyunu bitirmişsin direkt ya. Adama bak.
yok.
yirmi K, K ne?
yirmi K bilgisayar, yirmi dört yüz seksen trilyonu falan şeyler var. Anasını satayım. dört yüz seksen trilyonu kamera var. Alalım arkadaşlar. Mikrofon da alalım.
Bundan alalım arkadaşlar, beş yüz on trilyonluk. Bir sonraki bölüm arkadaşlar artık tam şekilde iyi bir giriş yaparız diye düşünüyorum. Bu Enes'te çektiğimiz ilk video olduğu için birazcık hafifletici bir video olacak. Siz, sizin görmeniz
Aynen öyle. Belki belki bir daha gelmeyebilirim.
onu öyle yapmazlar herhalde ya. İsterler seni.
<laughs> Belki beni istemeyecekler.
Ay, oğlum buralara ne yapmışlar lan? Adamlar işsiz gibi doldurmuş lan ne dedi. Daha bende evet.
Oğlum işsiz diye işsiz diye boşuna demiyorlar.
Kardeş şu bilgisayarlara bak.
Hacı ben seni kaybettim. Neredesin ya?
Dedim o geliştirmeler bölümü var ya, oradayım. Arkadaş evet, upgrade.
Upgrade mi?
Arkadaşlar bu monitör mü amına koyayım ya? Böyle monitör olmaz arkadaşlar. Bunlara bak amına koyayım. Evet. Gel gel gel. Sana bilgisayar al falan dedim oyun.
Yo.
İyi tamam. Bak gel.
Oğlum.
Bunlar gör.
Bu ne lan?
Bunlar e, bilgisayar değil ama buna bunlara bilgisayar deniyor.
Bu ne oğlum? Makineli tüfek lan bu.
<laughs> Aynen. Şuna baksana.
He helikopter. Şşş, helikopter silahı oğlum. Bu ne?
Çok değişik. Bu da monitörmüş kanka.
Hol- Hologram lan bu.
Hologramla şey yapıyorlar amına koyayım. <laughs> İletişim yapıyorlar.
Hı. Harbi ya.
Bu bölüm bir de Enes gel bakayım. Enes sen parkurlarda nasılsın?
Ee, bir daha söyler misin?
Parkurlarda nasılsın kardeşim?
Parkurlarda evet şu an mouse'um <laughs> olmadığı için beş dakika önce bozuldu biliyorsun sen de.
Biliyorum. Gel bakayım. Seni şimdi mahsus parkura sokacağız. Ha arkadaşlar bir de burada A B D Başkanı konuşuyor.
Ha.
Evet arkadaşlar bugün A B D Başkanı'nın şeyindeyiz, meetingindeyiz. İçeriye gireceğim şimdi.
Kardeşim kamerayı kapatır mısın? Kamerayı kapat, kamerayı kapat. Video çekmek yasak.
Ben YouTuber'ım abi, ben YouTuber'ım.
Video çekmek yasak. Telefonunu kırpma lan.
Amına. Çekeceğim lan başkanı.
O telefonu kırarım lan.
<laughs>
Oğlum tecavüz ederim seni.
Enes gel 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 buraya gel. Şurada dursana Enes.
Bir dakika geliyorum.
Şurada dur.
Hı.
Şey diyeceksin. Kardeşim burada çekim yapamıyor, yapamazsın diyeceksin, tamam mı? Roleplay çevireceğiz.
Tamam.
Evet arkadaşlar bu.
Oğlum video
Evet başlıyoruz.
vid, videoda roleplay mi yapılır?
Yaparsın. <laughs> üç
Ben mouse'suz bile kendime güveniyorum. Başla.
iki bir. <laughs> Direkt düştük ama. Bu arada kan...
Aa bu yok oluyormuş.
Aynen yok oluyor kardeşim. Hızlı yapman lazım. Lan anasını satayım. Sonuna kadar geldim. Ya o baş...
Aa sağdaki boşmuş.
Evet. Evet artık başaracağım. O kadar çalıştım, her şeyi yaptım. Artık yeter. Ya. Amına koyduğumun oyunu ol artık ya. Ve gene yapamadım. Evet arkadaşlar, şu anda ilk şapkalarımızı satışa sunuyoruz artık. X, L, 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 S, S. Birkaç mal yetiyor zaten arkadaşlar. Acaba başka yerlere atabiliyoruz mu? Atılmıyormuş. Bunu da öğrenmiş olduk. Hadi hızlı bir şekilde şunları dağıtalım.
Petlerin. Aa, bana bir şey çıktı. Useyor. İlk mik dedi amına koyayım. Bir sonraki bölüm arkadaşlar uçağa taşınıyoruz artık. Şimdi arkadaşlar burada aboneler var. yüz quad trilyon diyor. Bundan çıkalım. Ve C X, C X ile C P çıkartmışlar arkadaşlar. Hem para olarak hem de abone olarak. Canımız yandı. Evet canım benim. Enes'in Instagram'da arkadaşlar. Yorumlarda yazarım ben.
Sen onu koymazsın.
Yo yo koyarım. Aşağıda bir yazarım. Bunlar kaç T L bu arada? üç yüz milyon. Siktir edin arkadaşlar. P T M T ihtiyacımız yok bizim.
<laughs>
Tek başıma. Bu arada şu çalışıyor mu lan? Kanka bir de gelsene şey savaşına girelim. Gel buraya.
Hı.
Şu robotun savaşına girelim. otuz, otuz saniye içerisinde başlıyor. Bak kanka.
Bu mu?
Evet. Şu anda vlog çekiyorum kanka. Görüyor musun? Gel çık videoma.
beş dakika içinde başlıyor oğlum.
beş dakika mı? Vay amına koyayım, görmedim onu. O zaman biraz daha ilgileniyoruz. Sen birazcık bir video çeksen. Bu arada yirmi bir K aldım arkadaşlar. Çocuktan. Bir abone vermiş. Almışsın. Ver onu. Orası değil. Evet. Buradan çıkalım arkadaşlar. Burada başka yapılacak bir şeylerimiz kalmadı arkadaşlar. Size gün, e, şuradaki güncellemeyi de göstereyim. Word yazıyor ya arkadaşlar. Şurası bakın. Şurası. Şurada da zaten bizim bildiğimiz iksir yapılmayan yerler var. Burayı da göstereyim bir daha. Ben sana sokacağım.
Oğlum ne diyor?
Oğlum.
Allah Allah.
Sokacağım diyorum, yanlış anlıyor ya.
Evet.
Alt tarafa video sokacağız. Arkadaşlar burada Void diye bir şey çıkmış. Bakın şu ana kadar bizim attığımız video sayısı. Bunlar ben size Türkçeden söylüyorum. bin beş yüz video ile girebiliyormuşuz buraya. beş yüz iki video atmış şu ana kadar. Ve elli tane boss öldürmemiz lazımmış. Biz bir tane öldürmüşüz. Bir kere öldürmüşüz. Ve craft coin yetmiş beş tane craft coin coins kazanmamız lazımmış. sıfır tane kazanmışız ve bir X, bu çok büyük bir rakam.
Sıfır.
Abone lazımmış. Ona da bak e, ayarlamamız lazım. Yani bu kadar arkadaşlar. Başka şu anda oyuna gelen bir güncelleme veya herhangi bir şey, bir şey yok. Bu ne lan? Bir saniye arkadaşlar.
Nasıl yükselilebileceğini bilmeyen, YouTube'da telif nedir bilmeyen bir kişiyle biz video çekmişiz. Böyle diyeyim. Arkadaşlar çıkışı görüyorsunuz. yirmi Ha, e amına koyayım, ne yapacağız? bir nokta yirmi beş P S tamam, izletiyoruz. Bu arada ben yirmi beş video atmışım arkadaşlar bugün bakın. altı video geçmişim yani. Oğlum.
Hı.
Ee, ama başkanım. Başkanım götünüzü yalarım başkanım. Bir şey verin başkanım.
Oğlum ne diyorsun ya?
Lan başkan hiçbir şey vermiyor amına koyayım. Baş, başkanım beş on milyon dolar bir şey ateşleyin. Bu ne lan? Bu yeni sikeyim kardeşim.
La bilgisayar bozuldu ya.
Evet arkadaşlar. Ulan.
Bilgisayar bozuldu.
Tamam. Tekrar yap. Şimdi Enes Bey.
Hı.
Takipçilerinize size anlatacak bir şeyler diyeyim.
on yedi gün işkence gördüm, sekiz gün komada kaldım, on dört gün uyumadım, beyinde kalıcı hasar var. Ağır şizofrenim, bipolar bozukluğum var, iki aydır ilaçlarımı almıyorum, beni delirtmeyin. Hayali arkadaşım Tarçın'ı dokuz yerinden bıçakladım, her gün diriliyor.
Vay hadi.
Cinsellik derse video biter.
<laughs> Cinsellik. <laughs>
Video biter hadi. Evet arkadaşlar. Şöyle dur, ben de yandan şöyle yapayım. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, videolarımıza like, yorum atmayı unutmayın. Enes'in Instagram'a aşağıda arkadaşlar. Benim de Twitch linkim, Instagram linkim, oynatma listelerim aşağıda. İyi anketine de bakın. Sizleri seviyorum. Bye bye amigos. O kadar bir özür dedim ki.